Bebek bakımı da var.
Hı hı. Çok tam aileler için yapılmış işte, bak şeyler var, çardaklar var, otur.
Merhaba, bugün sizlerle birlikte Sakarya'nın Karasu ilçesinde yer alan doğanın kalbinden bir parçayı, Acarlar Longozu'nu geziyoruz. Burası sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda Avrupa'nın en büyük subasar ormanlarından biri. Yaklaşık yirmi dört kilometrelik devasa bir alan yer kaplıyor. İçinde yedi buçuk kilometrelik ahşap yürüyüş parkuru var ve bu yol sayesinde Longoz'un kalbine kadar adım adım gidebiliyorsunuz. Longoz aslında taşkın suların ormanı basmasıyla oluşmuş. Zamanla göl ekosistemiyle orman birleşmiş ve ortaya hem göl hem orman havasını aynı anda yaşatan bu eşsiz doğa harikası çıkmış. Yani burada yürürken bir tarafta göl manzarasını, diğer tarafta yemyeşil ormanı aynı anda görüyorsunuz. Yol boyunca karşınıza sayısız canlı çıkıyor. Su kaplumbağaları kıyıda güneşleniyor. Kurbağaların sesi ormanın melodisine karışıyor. Sazan balıkları suyun içinde kıpır kıpır dolaşıyor. Yaz aylarında açan nilüferler ise buraya apayrı güzellik katıyor. Sanki suyun üzerine beyaz ve yeşil halı serilmiş gibi. Aynı zamanda burası pek çok kuş türünün de yuvası. Bazen ağaçların arasında rengarenk kanatlarıyla süzülen kuşlar görüyorsunuz. Ahşap yürüyüş yolu hem doğayla iç içe olmanızı sağlıyor hem de fotoğraf severlere eşsiz kareler sunuyor. Yolun sonunda sizi kazlar ve ördekler karşılıyor. Onların sakinliği ve özgürce dolaşmaları bu yolculuğun huzurla bittiğinin en güzel göstergesi. Acarlar Longozu'na giriş ücreti oldukça uygun. Bu da burayı günübirlik kaçamak için ideal bir nokta haline getiriyor. Şehirden uzaklaşıp temiz hava almak, doğanın sesini dinlemek, biraz da ruhunu dinlendirmek isteyenler için birebir. Kısacası Acarlar Longozu sadece bir yürüyüş alanı değil, doğanın bize sunduğu bir armağan. Eğer yolunuz Sakarya'ya düşerse mutlaka uğrayın. Çünkü burası gördüğünüzde hafızanıza kazınacak, yıllar sonra bile hatırlayacağınız doğa harikası.